Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Fuarın en merak ettiğim aracı Kızılelma. Ee, bu bir savaş uçağı ama tamamen insansız olarak savaş uçağı görevlerini gerçekleştirebilen bir sistem. Bu arada bu videoyu çekmek için çok bekledim ama maalesef Kızıl Elma'nın başı hiçbir zaman boş kalmadı. Fuarın cazibe merkeziydi adeta ilk günde ve bu yüzden kendimi çok göstermeden şöyle. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Biz Akıncı'yı mesela ilk defa iki bin on dokuz Teknofest'te gördük ve daha sonrasında da zannediyorum iki yıl sonra Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kattı ve şu anda da kullanıyor. Ee, sınır dışı operasyonlar dahil, e, kullanılmakta ve dört farklı ülkeye de Akıncı'yı ihraç ediyor Baykar. Bayraktar T B iki aynı şekilde ilk kez Teknofest'te sergilendi ve o da yine şu anda yirmi üç farklı ülkeye ihraç ediliyor ve aynı zamanda da, e, hepimizin ve tüm <laughs> dünyanın da bildiği gibi Ukrayna Savaşı'nda gayet popüler oldu arkadaşlar. Dünyada şu anda böyle bir teknoloji yok kullanımda olan, yani bir insansız savaş uçağı kullanılmıyor şu anda ve Kızılelma, e, zannediyorum ilklerden bir tanesi olacak. Burada gördüğünüz uçak ses hızına yakın hızlarda uçuş gerçekleştirebiliyor. Çok yüksek irtifalara çıkabiliyor. Yani otuz beş bin fit, kırk beş bin fit irtifadan seyredebiliyor. Ee, Haluk Bayraktar açıklamasında şöyle dedi. Biz iki bin beş yüz kişilik bir Ar-Ge ekibi olarak bu uçağı uçurmak amacıyla gece gündüz çalışıyoruz ve hedefleri iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bu uçağı uçurmak. Şimdi son zamanların popüler tartışmaları biliyorsunuz, savunma sanayi tarafında işte bize verilmeyen savaş uçakları var ve ordumuzun hangi savaş uçağını kullanması daha uygun gibi, e, bazı kafalarda sorular, söylemler var. Şimdi burada Kızılelma gerçekten oyunu değiştirebilecek ciddi bir aktör. Çünkü bilmeyenler için tekrar edeyim hemen. Yan tarafta görmüş olduğumuz Akıncı taşıdığı kapasitesiyle F on altı kadar olmasa bile yine ciddi miktarlarda yük taşıyabiliyor. Yani bu faydalı yük, mühimmat, e, ve diğer taşımak istediğimiz her şeyi taşıyabiliyoruz. Ve şimdi Baykar Kızılelma üzerine çalışıyor ve de insansız savaş, e, uçağı üzerine çalışan şu anda birkaç firmadan birisi ve dolayısıyla biz de, e, birkaç ülkeden birisi oluyoruz. Kızıl Elma'nın farklı varyantları var. E, daha doğrusu olacak. Yani tamamen otomatik uçuş özelliklerine sahip ve turbo fan motor teknolojisiyle donatılıyor. Şimdi bu farklı varyantlarda da iki tane farklı motor kullanılacak. Az sonra bahsedeceğim. Havada tam yükle beş altı saat uçabiliyor, havada kalabiliyor. Toplam kalkış ağırlığı altı ton ve bunun iki tona yakını faydalı yük. Şimdi bunu yaparken, üretirken, e, Haluk Bayraktar şuna dikkat ettiklerini söyledi. Kızılelma üretim maliyeti olarak bir savaş uçağından çok çok daha cazip bir maliyete sahip olacak. Yani bu da şu demek oluyor. Çok, e, ucuza biz bundan birçok e, benzerini üretebileceğiz. E, düştüğünde zaten üzülmeyeceğiz. Yani çünkü içerisinde bir yetişmiş bir vatan e, evladı savaş pilotumuz olmayacak. Pilotlar yerde komuta odasından kontrol edecek. E, ve de maliyeti de çok düşük olacağı için e, bir tane düşer, yerine hemen bir tane, hatta birkaç tane daha koyarız. E, hedef bu. Dünya artık insansız hava araçları üstüne yoğunlaşırken e, veya otonom sistemler çoğalırken, biliyorsunuz otomobillerde de mesela bayağı popüler oldu şu anda otonom sistemler. E, tabii ki insansız bir savaş uçağı üretmek çok çok önemli. Zaten o yüzden bugün burada Kızılelma mesela hiç boş kalmadı. Başında sürekli basın mensupları, e, hem yerli hem yabancı basın mensupları, buraya gelen ziyaretçiler, e, birçok insan, yani binlerce insan burada Kızıl Elma'nın etrafındaydı. Ben de hatta bekledim bekledim artık e, baktım olmayacak. Hava karardı çünkü ve size bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi biz bu ihtiyacımızı ülke olarak kendi içimizde çözersek inanın bana tadından yenmez. Yani çünkü İHA'larımız zaten tüm dünyada nam salmış durumda. E bir de bunun yanına insansız savaş uçağı gelirse gerçekten az önce dediğim gibi tadından yenmez. Şimdi tabii ki Bayraktar'a baktığımız zaman ya da Akıncı'ya baktığımız zaman mühimmatlarını kanat altında görüyoruz. Ne var ne yok ortada ama bunda, yani Kızıl Elma'da kanadın altında hiçbir şey görünmüyor. Şu anda bunlar var ama e, onlar kanadın altında olmasının haricinde yerde duruyorlar. Kızıl Elma'da radar görünümünü azaltmaya yönelik çalışmalar yapılarak mühimmatlar da gövde içine alınmış durumda. Gövde içinde de mühimmat oluyor ama dokuz tane taşıma istasyonu var. Bunun üç tanesi gövde içerisinde, altı tanesi gövdenin dışında olacak. Ee, böyle bir bilgi aldım. Yani radar kesit alanını düşürmek ve böylece radar görünmezliğini arttırmak tabii ki bu tarz uçaklar için çok önemli. Şimdi ortalarda az görünürken, yani radarda az görünürken bir taraftan da tabii ki taşıdığı mühimmat önemli. Roketsan'ın ve Aselsan'ın yine yerli e, üretimi olan uzun menzilli seyir füzeleri bu uçakta taşınacak. E, mühimmat olarak yani siz radarda hem az görünüyorsunuz, e, hatta inşallah hiç görünmezsiniz. E, bunun üzerine bir de yüksek menzilli seyir füzeleri kullanırsanız hedefinizin çok bir şansı kalmıyor. Bu arada iki bin yirmi üç yılında uçacak bu ya da hedef o dedik ama tabii ki bu test uçuşları için verilen tarih. Tüm bu testler bu prototipler üzerinden yapıldıktan sonra uçağın önünde ciddi test süreçleri var. Ve bu süreçlerden sonra ancak seri üretime geçebilecek. Ancak Haluk Bayraktar en geç iki yıl içerisinde seri üretime başlanmasını beklediklerini söyledi. Kızıl Elma'da kullanılacak olan turbofan motorları Ukrayna yapımı. Hatta ilk uçuşlarında Akıncı'da da kullanıldı diye biliyorum. E, bu arada Ukrayna savaşta ama savaş bu durumu nasıl etkiler veya hali hazırda etkiledi mi açıkçası e, çok bilmiyorum ama Türk motorlarıyla uçmasını isterim tabii ki. E, bunun için de çalışmalar devam ediyor diğer kurumlar tarafından. Şimdi Bayraktar yirmi saat havada kalıyor.
Kızılelma neden beş saat kalıyor, az değil mi diyecek olursanız arkadaşlar bu uçak. Yani daha yüksek saat süratlere sahip, daha büyük, daha ağır ve daha keskin manevralar yapıyor. Ve böyle olduğu için aslında e, sınıfında bence çok iyi bir süre. üç e, varyantla çıkacak dedik. Bunlardan en az bir tanesi Anadolu uçak gem- gemisine inip e, kalkabilecek. E, umuyorum hepsi inip kalkabilir ama minimum bir tanesi Anadolu uçak gemisinde kullanılacak. E, tabii bir taraftan Bayraktar da aynı gemiye inip iniş kalkış yapabilecek. Bir tanesinde normal bir motor, diğer ikinci varyantta daha yüksek kapasiteli bir motor ve üçüncü varyantta o yüksek kapasiteli motordan iki tane olacak ve dolayısıyla bu uçak süpersonik bir uçak olacak rahatlıkla. Ee, bunda gimbal kamera yok, elektrooptik hedefleme sistemi var. İletişim anlamında da yerli olan iletişimden bahsediyorum. Akıncı hem uydu bağlantısı kullanıyordu hem de kendi antenlerini kullanıyor. Bu uçakta da yine aynı sistemler kullanılacak. Yani hem kendi antenleri hem de uydu bağlantısı, yani yedekli bir sistem olacak. Evet, benim aktarabileceklerim şimdilik bu kadar. Sizlere bu videoyu yaptığım için çok mutluyum. Ben bu uçağı neredeyse görmek için geldim diyebilirim buraya. Teknofest'ten şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Havacılıkla kalın.